Yayınıma hoş geldiniz. Evet, Ali Kerimli bildiğiniz üzere yayınlarımızda büyük ilgi görüyor. Ben şunu sordum. Sadece Ali Kerimli taraftarları mı Azerbaycan'dan yazıyor diye. Kendisi yıllar önce internetinin olmadığını, internete bağlanamadığını ifade etmiş. Yani bir şekilde yasak var. Bir nevi ev hapsinde miydi? Bunu anlamıyorum. Çünkü Azerbaycan'da herkes yorum yapabiliyor, internete girebiliyor ve her anlamda yorumlarını görüyoruz, bağlanıyor ve istediği mesajı yazıyor. Aslında birçok Avrupa ülkesinden daha çok eleştiriler yapabiliyor. Burada gerçekten anlayamadığımız hususlar var. Vatandaşlar Azerbaycan'da interneti doyasıya kullanıyor ve eleştiri yapıyorlar. Gerekirse hükümetlerini eleştiriyorlar. Ama Ali Kerimli burada diyor ki ben evet tutuklanmadan önceki konuşmalarından bir tanesi birkaç yıl önceki benim diyor internetim bağlıdır ve ben internetten dünyaya bağlanamıyorum. Böyle bir durum var. Bunun bir gerekçesi yani yanındakinin telefonuyla bağlanır, başkasıyla bağlanır. Ev hapsinde miydi kendisi? Yani bunu anlamakta güçlük çekiyorum. Her şeyin biraz daha mantıklı ilkeler içerisinde olmalı. Yani Ali Kerimli hakta bir yeri var. Tamam, desteklemeyenleri de var. Ama onu destekleyenler canıhane destekliyorlar. Şu anki son tutukluluğunu bilmiyoruz. Yani birçok suçlama var. O suçlamalar ciddi suçlamalar. Bakalım ne olacak kesinleşince. Ama tabii ki devlete karşı herhangi bir harekete girişmek büyük bir suç Azerbaycan'da da. Ama kendisini böyle bir suça karıştırmadığına inanan çok sayıda da kişi var. Ama şu bir gerçek ki burada benim internetim bağlı dedi ve bu bağlı dediği anda tabii ki hepimiz de şaşkınlık derecesinde bu bağlılık nasıl oluyor? Yani burada internet bu kadar bağlı nasıl kaldı diye gerçekten şaşırmamak elde değil değerli izleyenler. Evet, gördüğünüz gibi şu anda telefonuna bağlanmaya çalışıyor. İnternete bağlanmaya çalışıyor. Canı sıkkın. Yıpranmış, yorgun bu yüz ifadesi. Gördüğümüz bu. Yorgunluğu var. Kolay değil. Muhalefet tabii ki böyle bir yerde kolay değil. Şu anda gördüğünüz gibi internete bağlanmaya çalışıyor. Ama bir şekilde bağlanma zorluğu yaşıyor. Rusça mı girdi? Bakalım. Hayır. Evet, şu anda öyle bir şey yapmadı. İnternet mevcut olmuşa evet. İnternet mevcut olmaya biter diyor. Yani Wi-Fi bağlantını dene diyor. Yani tekrar dene diyor. Ayarlara gir diyor. Yani internetin olmadığını bizzat bunu açıklıyor. Ama şu var. Ali Kerimli, evet Ali Kerimli ne olursa olsun bakın ne olursa olsun internete çevresi yoluyla girmiş midir? Girmiştir. Burada kendisine uygulanan durumu kullanıyor aslında. Yani diyor ki bana böyle bir uygulama yapıldı ve ben buradan çok rahatsızım. Bir ana muhalefet lideri başkanı olarak bana bu yapılmamalı. Gerçekten çok büyük bir özveri istiyor muhalefet olmak bazen. Şimdi şunu soracağız tabii ki. Sormamız gereken bir durum var. Neden Ali Kerimli'ye bu kadar rağbet var?
Halk, Azerbaycan'da halk Ali Kerimli'yi neden bu kadar çok destekliyor? Bu sorunun cevabını halk veriyor gerçekten. Yüzlerce mesaj alıyoruz, yüzlerce tabii ki yorum alıyoruz. Aslında Türkiye kamuoyu buraya yabancı. Yani Ali Kerimli ve diğer muhalefet liderlerini pek tanımıyor. Aslında burada böyle bir durumda görüyoruz. Bu yayınlarda en azından Azerbaycan içerisindeki dengeler ve bu dengelerin özellikleri konusunda bazı fikirler sahibiyiz aslında. Ama şu bir gerçek ki şu anda bölgede Azerbaycan'da internet kısıtlaması yok ama siyasi lider olursanız böyle bir kısıtlama var deniyor. Bununla ilgili yorumlarınızı da bekliyorum açıkçası. Yani biz kardeşiz. Kardeş içerisinde böyle şeyler tabii ki sorgulanır, böyle şeyler konuşulur. Ama bir şey var ki Şubat ayında Ali Kerimli'nin salıverilmesi durumu da söz konusu olabilir. Yani şurada 2 aylık bir süreç var. Bu süreç zarfında tabii ki taraftarları Ali Kerimli'ye kavuşmak istiyor. Türkiye darbe dönemleri yaşadı. Gerçekten 15 Temmuz gibi çok ağır bir darbe girişimiyle maruz kaldı Türkiye. Ondan önce de bildiğiniz gibi birçok darbe girişimine maruz kaldı. Türkiye, özellikle halkımız bu konuda büyük bir bağışıklık kazandı. Türkiye destan yazdı desek yeridir. Türk milleti destan yazdı. Hatırlayın bir keresinde de Azerbaycan'daki halk 15 Temmuz'da ayaklanmış ve Ermenistan'ın saldırılara karşı artık harekete geçirmesi yönünde karar almıştı. Bu kararlılığı gören Aliyev, Türkiye'nin de desteğiyle Karabağ'da savaşı başlatmıştı. Polat Haşimovları şehit vermiştik. Neler şehit olmadı neler. Binlerce yiğit şehit oldu. Şimdi bir ekonomik savaş başladı. Azerbaycan'da halkın ekonomik ve iktisadi durumunda gerçekten kısıtlı ve sıkıntılı bir durumda olduğu açık. Neden? Bakın, yeni izleyenler için söylüyorum ama sizlerden isteğim lütfen bu yayına abone olun, bu kanala abone olun ve bu yayını arkadaşlarınıza paylaşın. Niye biliyor musunuz? Objektif bir durumda izleyelim. Azerbaycan'ın çevresi kapalı bir ülke. Bir taraftan Rusya. Evet, Rusya ne kadar işçi kabul etse de güvenilmez bir ortak ve devamlı almak isteyen, vermek istemeyen bir ülke. İki, İran. Dengesiz, ne yaptı ne etti belli olmayan ve Azerbaycan'a her zaman sıkıntı çıkarmaya müsait bir yer. Bir taraftan Ermenistan. Bugün Paşinyan'la pembe tablo çizenler, yarın Sarkisyan gibi ve benzeri türevlerinin çok olduğu Ermenistan'da böyle bir başbakanla karşılaşacağız. Yani Paşinyan'ın aldığı kararların hepsini iptal edecek. Zengezur dahil. Yani biz Zengezur almadıkça tabii ki müreffeh olamayacağız. Aliyev de bunu gördü ki, Cumhurbaşkanı Aliyev de bunu gördü ki ne yapıyor? Bir nevi Zengezur'la ilgili daha etkin ve hızlı adımlar atılmasını istiyor. Yani keşke Zengezur alabilseydik. Konjonktür uygun olsaydı. Makron savaşı göze almıştı. Bir nevi Zengezur'u Ermenistan topraklarına bir müdahale göreceğiz ve müdahale edeceğiz diyordu. Yani Fransa'yı öyle masum görmeyelim. Yani gördüğünüz gibi Ali Kerimli de burada bu kadar yoğun bir şekilde sıkışmış Azerbaycan'da ne yaptı? Ekonomik konusuna değindi. Halkın açlık içerisinde, yani çörek alamayacak şekilde olduğunu beyan etti. Bu kadar yoğun bir tabii ki açlık ve üzüntü ve fakirliğin olduğu bir ülkede Ali Kerimli ismi bir anda yeniden parlamaya başladı. Ama tabii ki onu desteklemeyenler de var. Ama kendisi en öne çıkan isimlerden biriydi. Ve özellikle burada Mehdiyev'le ilgili birçok iddianın içerisinde buldu kendini ve daha sonra da gözaltına alındı. İddialara bakacağız. İddialar tabii ki incelenecek. Bağımsız bir yargı tarafından incelenmesini dileriz. Yani burada tarafsız bir şekilde deliller incelenir. İftira veya sonradan kumpas olabilecek durumlar gerçekleşmez inşallah. Yani temennimiz Azerbaycan'ın bu geçiş dönemini güçlü ve etkili bir şekilde yapması. Yani Azerbaycan'da tam demokrasinin yolunu açılması, Azerbaycan gibi modern bir halkın, uygar bir halkın çok daha güçlü hale gelmesi demektir. Yani burada özellikle halkın istediği bir ismin ve bu ismin de hesap verebilir şekilde bir hukuk düzeninde ortaya çıktığı bir yerde Azerbaycan inanın çok daha yukarılara varacaktır. Aliyev'in Karabağ kurtarması ve bunun yanında tabii ki Zengezur'la ilgili anlaşmalara adım atması, Ermenistan'ın saldırılarını yapamaz hale gelmesi ve ortada bir barış konuşulmaya ve barış imzalarının konuşulduğu bir günlerde Aliyev'in elindeki artılar bu. Aliyev'in sadece burada zorlanacağı tek şey sahadaki vatandaşın ekonomik iktisadiyası. Yani Ali Kerimli'yi de burada da destekleyen ve aslında burada Ali Kerimli'yi ön plana çıkaran nedenlerden birisi, tekrar ediyorum, ekonomik sıkıntılar, ekonomik buhranlar ve vatandaşın işe kavuşamaması. Coğrafyada çok şanssız bir coğrafyada Azerbaycan. Dedim ya, çok hayırsız komşuları var. Türkiye burada Azerbaycan'ın yanında ama karadan bağlantı hala kurulmuş değil. Karadan bir şekilde yol Zengezur olana kadar açılmalı Gürcistan üzerinden. Karayolu, demiryolu, her şey açılmalı. Bir şekilde artık yollar açılmalı. Hava yolu yeterli değil Sayın Aliyev. İnşallah açılır. Evet değerli izleyenler, yayınlarımız devam edecek. Azerbaycan halkı neden bu kadar Ali Kerimli'yi seviyor? İşte biz de bunu açıklamaya çalıştık. Görüşmek üzere.